Selamünaleyküm değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Bursa Ulu Camii'deyiz. Yapımına bin üç yüz doksan altı ve bin üç yüz doksan dokuzda yapım biten Ulu Camimiz Yıldırım Beyazıt tarafından Niğbolu Zaferi'nden sonra yaptırılmıştır. Biliyorsunuz Yıldırım Beyazıt Niğbolu Zaferi'nde bir adak adamıştı. Demişti ki bu zaferi kazanırsam yirmi tane cami yaptıracağım ve Niğbolu Zaferi'nden sonra bin üç yüz doksan dokuzdan sonra Bursa'ya gelmiş ve yirmi tane cami yaptıracaktı. Lakin Emir Sultan Hazretleri damadının tavsiyesiyle ne dedi? Sultanım bunu yapacağınıza yirmi kubbeli bir cami yapalım ve bugün burada gördüğünüz Bursa Ulu Camisi yapıldı. Görüyorsunuz Bursa Ulu Camimiz Türkiye'nin en büyük camilerinden bir tanesidir. İçeride cemaat yeriyle beraber gerçekten içi muazzam bir cami. Şimdi birazdan içine gireceğiz, gezeceğiz. Hadi Bursa Ulu Camii gezisine başlayalım. Evet, Ulu Camimizin dıştan görünüşü. Çarşımız. Ulu Camimizin bahçesi. Evet, Bursa Ulu Camii. Dış çekimi. Evet değerli dostlarım. Dış çekimimizi yaptık. Şimdi Bursa'mızın iç çekimindeyiz. Biliyorsunuz Ulu Camimiz bin üç yüz doksan dokuzda tamamlandı. Burada kimler namaz kıldı? Burada Emir Sultan Hazretleri, Somuncu Baba, birçok evliya burada namaz kıldı. Yangınlarda ve depremlerde büyük zararlar gördü. Lakin dönemin padişahları tarafından birçok kez onarıldı. Bursa'ya büyük hattatlar gönderilerek bu hatlar yapıldı. Görüyorsunuz. Ortada bir havuzumuz var. Bursa'ya geldiğiniz zaman mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerlerden bir tanesi Ulu Cami'dir. Ki yoğun bir turist çekiyor biliyorsunuz Ulu Camimiz.
İçeride Kabe kapısı, bu meşhur vav harfi. Biliyorsunuz Somuncu Baba Hızır Aleyhisselam'ı kapıdan çıkarken gördüğü zaman dur dedi. O da dedi ki Hızır olduğumu söyleme. O zaman dedi beş vakitten birini dedi Ulu Cami'de kılmanı istiyorum dedi. Ve o da söz verdi. Dedi ki beş vakitten birini Ulu Cami'de mutlaka dedi kılacağım dedi. O yüzden bir rivayete göre vav harfinin orada beş vakitten birine geldi söyleniliyor Hızır Aleyhisselam'ın. Maneviyat yüksek bir camidir. Değerli dostlarım, Ulu Cami. Büyük hat yazıları olsun. Minberi olsun, mihrabı olsun. Ortadaki şadırvanı olsun. Türkiye'nin en büyük yüz ölçüm camilerinden bir tanesidir Ulu Camimiz. Görüyorsunuz. Namaz kılma yeri. Yani Bursa'ya geldiğiniz zaman mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerlerden biri. Bir rivayete göre işte ee, Emir Somuncu Baba minbere çıktığı zaman şurada Emir Sultan Hazretleri, Yıldırım Beyazıt'tan belki de burada namaz kılıyorlardı. Hutbeyi buradan dinlediler. altı bin altı yüz altmış altı parçadan oluştuğu söyleniyor minberin. Görüyorsunuz. Evet. Bu büyük ihtişamıyla Ulu Camimiz. Türkiye'den ve Avrupa'dan ve dışarıdan, Asya'dan birçok turist geliyor buraya. Burada bir Kabe kapımız var biliyorsunuz. Hangi yöne dönseniz oraya dönülüyor. Şurada gördüğünüz vav harfi var ya, bir rivayete göre Hızır Aleyhisselam'ın buraya geldiği söyleniyor. Burada da birçok insan bu yüzden namaz kılıyor. Bakın Kabe kapısı nereye dönseniz oraya dönüyor. Üç boyutlu. Görüyorsunuz. Müezzin yerlerimiz. Yıldırım Beyazıt'ın adak adıdı cami. yirmi kubbeli Bursa Ulu Camii. Evet. Evet değerli dostlarım. Bir videomuzun da sonuna geldik. Ulu Camimizin dıştan ve içten çekimlerini yaptık. Dilimiz döndüğü kadarıyla tarihini anlattık. Biliyorsunuz Yıldırım Beyazıt tarafından yapılmıştı. Ve günümüzün en büyük camilerinden biri. Osmanlı mimarisinin o muazzam yapılarından bir tanesi. Bursa'ya geldiğiniz zaman mutlaka Ulu Camii'yi ziyaret edin. Sayfama beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.